Ekim'de saat 14'te Başkent Öğretmen Evi'nde birlikte mücadele mutabakatına imza attık. Siyasilere de örnek olmasını gerektiğini düşündüğümüz bir şey. Peki neden yaptık bunu? İşte burada da bir kez daha gösterelim bunun için. Yani yıllardır beklenen öğretmenlik meslek kanunu. Arkasını da gösterelim. Gördüğünüz gibi arkası boş. Tamamını atıf, yürürlük maddelerine bakarsanız 3 sayfayı dolduruyor. Ama öğretmenleri ilgilendiren yeri güya bir meslek kanunu işte bu. Şimdi peki öğretmenlerin gerçek derdi de? Öğretmenlerin gerçek derdi geçim. Öğretmenlerin gerçek derdi ne? Öğretmenlerin gerçek derdi mesleki itibarı. Cumhuriyet tarihi boyunca öğretmenlik mesleğine yapılmış en büyük saygısızlıkla karşı karşıyayız. Bakın, bir meslek kanunu konuşuluyor. Adı ne? Öğretmenlik. Var mı öğretmenin fikri içinde? Yok. Var mı öğretmenin düşüncesi içerisinde? Yok. Öğretmenlik meslek kanunu adı ama öğretmenin kendisi yok. Öğretmenin derdini dert edinen bir anlayış yok. Öğretmen bugün aldığı maaşıyla ev kirasını ödeyemez durumda. Öğretmen bugün aldığı maaşıyla kendi çocuklarının eğitim masrafını karşılayamaz durumda. Yani sözde bu meslek kanunu öğretmenlerin sosyal ve özlük haklarına yönelik hiçbir iyileştirme içermezken mevcut haklarını da geriye götüren, hatta öğretmenlik mesleğinin en önemli etik değerlerinden biri olarak tarif edebileceğimiz, hani bu iktidar döneminde de çok konuşulan o değerler eğitimi var ya, dayanışma, kolektif akıl, birlikte hareket edebilme, bunu da yerle bir eden bir şey. AKP iktidarının 21 yıl sonunda bu ülkeye yaptığı şey, adının olduğu, kendisinin olmadığı bir yer. Öğretmenlik Meslek Kanunu, öğretmenin adı var, içinde kendisi yok. Fikri yok, düşüncesi yok, katılımcılıktan uzak, sosyal ve özlük haklarını geriye götüren bir yanlış. Tıpkı ne gibi? Bu ülkede şu anda yaşadığımız tabloda. Eğitimin adı var, kendisi yok ama bakanların reklamı var. Bakın hepimiz şu konuda uzlaşıyoruz diye düşünüyorum. Bu ülkede devlet okullarında bile eğitim satın alınabilir bir hizmet haline dönüşmüş. Eğitim metalaştırılmış artık. Bu ülkede aynı okulun içerisinde kapıcı çocuklarına ayrı sınıflar açıldığına şahitlik etmeye başlamışız. Ve tüm yurttaşlar bence şu soruyu sormalı. Eğer sizin mahallenizdeki okula bu ülkeyi yönetenlerin çocukları gitmiyorsa işte gerçek orada.
Size mahallenizde gitme seçeneği olarak bırakılan okula ülkeyi yönetenlerin birinin bile çocuğu gitmiyorsa işte gerçek orada. İşte o nedenle biz bugün bir kez daha gerçekleri haykırmak için buradayız. Eğitimin adının olduğu, kendisinin olmadığını yalnızca siyasi iktidarın varmış gibi yaptığını ilan etmek için. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda öğretmenin adının olduğunu ama kendisinin olmadığını, fikrinin alınmadığını bir kez daha buradan ilan etmek için buradayız. Şimdi 21 yılda nelere şahitlik ettik? Ben henüz 42 yaşındayım. Kendi mahallemdeki okula yaşadığım ildeki her bir toplumun kesimiyle aynı okulda buluşuyordum. Sanırım birçok kişi de buna şahitlik etmiştir. Ama şu anda tablonun böyle olmadığını görüyoruz. Bir Milli Eğitim Bakanlığı düşünün, kendi okullarına nitelikli ve niteliksiz adını versin. Ve %10'unu nitelikli okullara alsın, geri kalan %90'ına da siz artık bununla yetinin desin. Okulları böldüler. Aynı okulların içerisinde çocukları ayrıştırdılar. Şu anda hangi devlet okulunda çocuğunuzun daha iyi bir eğitim ortamında bulunması için para toplanmıyor? Hepimiz gerçekleri biliyoruz. Biz de gerçekleri anlatacağız. Hangi devlet okulunda sınav merkezli bir eğitim olduğu için, süreç odaklı bir eğitim olmadığı için, çocukların ilgi, bilgi ve yetenekleri yok sayıldığı için seviye sınıfları yapılmıyor? Bu ülkede hangi yurttaş çocuğunun daha iyi bir eğitime ulaşması için para harcamıyor? O nedenle okullarımızı böldüler, öğrencilerimizi böldüler ve bir kez daha da öğretmenlerimizi böldüler. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir örnek, belki hiçbir meslek grubunda olmayan bir örnek öğretmenlerde var. Nedir o? Ücretli öğretmenlik. Nedir ücretli öğretmenlik? Devlet eliyle asgari ücretin altında emek sömürüsü yapmaktır. Ülkedeki sayısı 86 binden sonra 100 bine yakın. Kadrolu güvenceli atamıyor. Peki yine bu iktidar döneminde neyin başladığını görüyoruz? Öğretmenlerin tamamının mesleğe başlarken sözleşmeli olarak alındığını görüyoruz. Neden sözleşmeli? Çünkü güvencesi yok. Peki devamında ne oldu? Bu meslek kanununda ne var? Bakın bu meslek kanunu yalnızca öğretmenleri kariyer basamakları üzerinden işte sınava girin, daha fazla para alırsınız falan, bu tek amaç bu değil. Bu aynı zamanda örgütlenme hakkına da bir saldırı. Bu aynı zamanda gelecekteki iş güvencesine de bir saldırı içeriyor. Neden? Kanun içerisine bakın, içerisindeki muğlak ifadelerle yürütmeye yetkiler veriyor. Ne yetkileri veriyor? Disiplin yetkisi veriyor. Yani öğretmene o disiplin hükümleri üzerinden verdiği cezalarla bu kariyer basamakları arasında geçiş yapamayacağını ve onun daha fazla ekonomik imkana ulaşmasının önünde bir set oluşturacağını da ilan ediyor.
Yani açıkçası şunu görüyoruz. Bu kanunla çözülen bir sorun yok öğretmenin. Hatta mevcut haklarını da kaybettiğini görüyoruz.
Cezaları da ayrıntılı şekilde düzenlenmiş. Fakat ÖMK'da bu tarz ayrıntılı bir hukuki çerçeveden öğretmenlerin genelini kapsayan hak, ödev, yetki ve sorumlulukların çizilmesinden de söz edemeyiz. Son olarak ÖMK bir kod kanun olma özelliği de göstermiyor. Nitekim aslında gerekçesinde böyle bir iddia var fakat bu iddiayı karşılamıyor. Çünkü öğretmenler hala diğer pek çok yasada mevcut düzenlemelerle bağlılar, işte memuriyet yasası vesaire gibi. Dolayısıyla bu alanı baştan sona düzenleyen bir kanun olma iddiasını kesinlikle karşılayan bir kanun değil ÖMK. Ben sözü çok uzatmayayım ve şöyle bir sonuca bağlayayım. Türkiye'deki bu meslek kanunu yapım geleneği değerlendirildiğinde ÖMK'nın bir meslek kanunu olarak değerlendirilmesi bize göre oldukça zor görünüyor. Nitekim bir şeyin ismine meslek kanunu demek, onu meslek kanunu yapmaya yetmiyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
İhtiyaç var mı? İkincisi, ÖMK'nın bilimsel ve pedagojik sağlam bir arka planı ve varsayımları var mı? Üçüncüsü, öğretmenlerin uzmanlığını çoktan seçmeli sınavlarla ölçmek mümkün müdür? Dördüncü sorumuzda kariyer basamaklarına ilişkin dünya deneyimlerinden nasıl ders çıkarabiliriz? Şimdi ilk soru, öğretmenler için gerçekten bir meslek kanununa ihtiyaç var mı? Bu soruya yanıt vermeden önce ÖMK'nın gerekçelerini ele almakta yarar var. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ÖMK teklifinde öne çıkan gerekçeler var. Gerekçeleri görüyorsunuz. Birincisi, öğretmenlerin devlet memurlarına ilişkin genel kurallar bütünü içinde sorunlarının çözümü ve buna bağlı olarak statülerinin iyileştirilmesinin mümkün olmayacağının görülmesi. Temel gerekçe bu. Yani Bakan ÖMK'nın hazırlanmasında öğretmenlerin mesleki gelişimiyle ilgili 3 kritik sorunu esas aldığını belirtiyor. Okuyabilirsiniz. Birincisi, öğretmenler arasında lisansüstü eğitim mezunları oranlarının OECD ülkelerinde oldukça yüksekmiş. Diyor ki biz bu kanun çıktıktan sonra öğretmenleri lisansüstü eğitime yönlendiririz ve biz oradan yükseliriz. İkincisi, öğretmenlerin kıdem yılı ile öğrencinin akademik başarısı arasındaki ilişkinin OECD ülkelerine göre oldukça güçlü olması. ÖMK ile biz bunu değiştiririz diyor. Üçüncüsü ise öğretmenlerin mesleki kariyerleri boyunca mesleki gelişimleri açısından yeterince desteklenmemeleri, kanunla destekleneceklerini söylüyor. Şimdi hepsini anlatmayacağım. En kritik olan ikinci madde. Yani öğretmenlerin kıdem yılı ile öğrencinin akademik başarı arasındaki ilişkinin OECD ortalamasından daha güçlü olması.
Şimdi Bakan Özer şunu esas alıyor. 2015 ve 2019 TIMSS sonuçlarına bakarak mesleki kıdem yılı 20 ve üzerinde olan öğretmen ile mesleki kıdem yılı 5 yılın altında olan öğretmenlerin öğrencilerinin sınav başarıları arasındaki farkın ülkemizde OECD ülkelerinden oldukça yüksek olduğunu söylüyor. Şimdi ilginç olan şey şu, bakanın bu sorunun kaynağı konusundaki çıkarımı. Bakan diyor ki, evet okuyabilirsiniz. Kıdem yılı 5'in altında olan öğretmenlerin öğrencilerinin görece düşük başarı elde etmesi, yani yeni mezunların öğretmenlik yeterliliklerini yeterince kazanamadıklarına, ancak eğitim sistemine girdikten sonra yıllar ilerledikçe bu kazanıma sahip olabildiklerini işaret etmektedir. Şimdi anlaşılacağı üzere bakana göre sorunun kaynağı okullar arası eşitsizlik değil, derin nitelik farkları değil, ailelerin sınıfsal kompozisyonuna göre farklılaşan sınıflar ve okullar değil. Peki neymiş? Kendi sorumluluk alanı dışındaki öğretmen yetiştirme sistemiymiş. Şimdi bizim açımızdan elbette öğretmen yetiştirme sisteminin savunulacak bir tarafı yok. Fakat buradaki sorunun kaynağı öğretmen yetiştirme sisteminden çok son yıllarda derinleşen okullar arasındaki nitelik farkı olduğu açıktır. Deneyimli öğretmenlerin de çoğunlukla daha iyi koşullardaki okullarda görev yaptığını biliyoruz. Başka bir deyişle deneyimli öğretmenlerin görev yaptığı okullar daha donanımlı, ulaşım açısından daha elverişli, öğrencilerin kültürel, ekonomik ve sosyal sermayelerinin daha güçlü olduğu okullar. Dolayısıyla yanıtlanması gereken soru şudur bizce. Öğretmenleri deneyimli olduğu için mi bazı okullarda öğrenci başarısı artmaktadır, yoksa donanımlı ve avantajlı okullarda mı deneyimli öğretmenler görev yapmaktadır? Şimdi diğer uluslararası değerlendirmelerde olduğu gibi TIMSS'te de öğrencilerin sosyoekonomik durumu ve ortalama puanı arasında bir ilişki var. Bu biliniyor. Yani öğrencinin sosyoekonomik durumu iyileştikçe puanı da yükseliyor. Kısacası okula yorgun ve aç gelen öğrencilerin bulunduğu okulları diğer avantajlı okullarla başarı puanı açısından karşılaştırıp sorunu öğretmenlerin deneyimsizliğine bağlamanın ne kadar isabetli bir tespit olduğu tartışmalıdır. Ayrıca öğretmenlerin başarısı konusunda öğretmenlerin deneyimlerinin tüm koşullardan daha belirleyici olduğunu kabul etsek bile ve sorunun kaynağını öğretmen yetiştirme sisteminde olduğunu kabul etsek dahi bu durumu telafi etmek için neden deneyimli öğretmenleri dezavantajları okullara atamak konusunda girişimde bulunmamadığını bakana sormak gerekir. Nitekim Japonya ve Kore gibi uluslararası sınavlarda çok başarılı olmuş ülkelere baktığımızda Gördüğümüz şey en dezavantajlı okullara en deneyimli, en eğitimli öğretmenleri gönderiyor bu ülkeler. Ve öğretmenlere etkin bir teşvik politikası izleniyor. İşte raporda ayrıntıları var. Kaldı ki bu ülkelerde de dezavantajlı okullara yalnızca deneyimli öğretmen atanmıyor. Aynı zamanda daha fazla da kaynak aktarılıyor.
Az gelişmiş ülkelerde tüm dünyada eğitimin hızlı bir şekilde yaygınlaşması sonucu Türkiye'de de hatırlayacaksınız, yeterli öğretmen sayısı olmadığından farklı alanlardan üniversite mezunu olan kişiler de öğretmen olarak istihdam edilmişler ve bu da bir anlamda aslında hem öğretmenliğin statüsünü düşürmüş hem de öğretmenliği talep edilen, istenen bir meslek olmaktan çıkarma yönünde olumsuz gelişmeler olarak karşıya çıkmış. Bunun sonucunda tüm dünyada bir öğretmen motivasyon krizinden söz etmek mümkün. Nedir öğretmen motivasyon krizi? Başarılı öğrenciler öğretmenliğe girmek istemiyor. Üniversitede okuyan özellikle ya da üniversiteye girmek üzere olan öğrenciler, başarılı öğrenciler üniversitede öğretmenliği tercih etmiyor. Öğretmen olmuş olan nitelikli, yüksek performanslı, çok çalışan, gayret eden öğretmenler de meslekte kalmak istemiyor. Ya bir şekilde idari pozisyonlara geçip öğretmenlikten ayrılıyorlar. Yani en önemli işleri olan sınıf içinde öğretmenlik yapma sürecinin dışına çıkıyorlar. Ya da akademiye geçiyorlar. Okul dışında teftiş gibi, müfettişlik gibi, deneticilik gibi alanlara kayıyorlar. Bu nedenle de farklı ülkelerde öğretmenlerin mesleki ilerlemelerini desteklemek, mevcut öğretmenleri öğretmenlikte ve sınıfta tutabilmek, öğretmenliği potansiyel adaylar için çekici hale getirmek ve tercih edilen bir meslek haline getirmek için farklı kariyer yapıları uygulanmaya başlamış. Dünya genelinde baktığımızda
Cumhuriyet'in ileriki dönemlerinde özellikle 1960'lardan sonraki görülüyor ve bunun böyle olunca doğal olarak öğretmenlerin meslekteki ilerlemeleri de daha çok hizmette geçen öğretmenin meslek içerisinde bir ilerlemeye tabi olduğunu gösteriyor. Nesnel ve objektif bir ilerleme yöntemi bu. Halbuki şimdi hangi beceri ve yeterlilikleri değiştiriyor pek belli değil. Peki.